Arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın. Ben Spike açtım lan. O ölü mega kutulardan çıkarıyorum arkadaşlar, bakın lan. Bir de Bonnie'ye çıkardım arkadaşlar. 10 tane ölü mega kutu. Çıkardıklarımı göstereceğim size şimdi. Bakın, bir tane şey çıktı abi. Bırakın, bu şey çıktı. Bir de Vampira çıktı. Bak, babamın telefonundaki şeye bak bu çıktı. Bak şu cadı şey. Cadı neydi? Cadı söyle. Başka hangi karaktere geldi lan? Buna öbür telefona şu gelmişti galiba. Abi neden tıklıyorsun bak buna? Çok güzelmiş ha. Lan şimdi bir de neydi ya? Bir tane de arkadaşlar şey bunu almıştım dediler yorumda. Evet arkadaşlar, bu kadar da videom. Bir de öbür telefonda şu geldi. Nerede lan? Ana. Yok mu? Bir dakika. Çık abi. Olması gerekiyor. Böyle dinamikenin şeyi vardı. Ha, öbür telefona bak bu Gus geldi. Bir de Brock'un şey geldi, bir de Vampiro geldi, bir de başka uhu, her şey geldi bildiğin. Bütün karakterler, cadılar şey geldi arkadaşlar. Neyse baba arkadaşlar. Nani.